Selam arkadaşlar, bugün Stars'ta bütün karakterlerimi göstereceğim, iyi seyirler. Ben yeniyim, 7 karakterim var. Bu ve 2 seviye.
Boom! Nice headshot.
Time to blossom!
El Primo!
Sorum var. Bu karakterlerden hangisi daha güçlü? Bu da. Hoşça kalın bir de. Gerçekten ölen YouTuber'lar var. 2 gelecek bu videoda kutu yoktu ama gizli kelime var.